Merhabalar, Fatofotofan TV kanalıma hoş geldiniz. İlham serimizin 5. bölümündeyiz. Bu bölüme kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Size çok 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 faydası olacak. Yepyeni bir versiyonunuz olmuş olacak. Eğer bu videoyu ilk kez görüyorsanız lütfen bir önceki bölümleri izlemenizi tavsiye ederim. İlham serimizin ve gelelim bu videomuzun konusuna. Bu videomuzda kendi potansiyelinizi nasıl keşfedeceğinizi ve kendinizi daha iyi tanımanızı sağlayacak yöntemleri ve araçları tartışacağız. Ayrıca potansiyelinizi en üst düzeye çıkarmanızı size ilham verecek özel tasarım kitap ayracını tanıtacağız. Hatta bir tane değil, birkaç tane. Evet, şimdi videomuza geçelim. Konumuza geçmeden önce kanalımı ilk kez görüyorsanız kanalımı takip edin, abone olun ve bir sonraki videolardan haberdar olun ve kendi versiyonunuzun en iyisini, en güzelini yaratın. Yani hayatınıza çok güzel değerler katacağınıza söz veriyorum. Gerçekten bu kanal size çok iyi gelecek. Bu videoyu açıp izlediğiniz için demek ki bu size işaret, iyi olacağınıza, hayatınızın daha güzel olacağını, daha kaliteli olacağına bir işaret. O yüzden kanalıma abone olmanızı tavsiye ederim. Ayrıca çalışmalarımı ve ürünlerimi yakından görmek istiyorsanız mağaza linklerim açıklama kısmında yer alıyor ve sosyal medya hesaplarım Instagram, Snapchat, TikTok, Pinterest hesaplarımı da beklerim. Çalışmalarımı daha yakından görebilirsiniz ve bu kaliteli, motivasyon dolu, kendine değer vermeyle ilgili günlük rutinler Instagram hesabımda paylaşıyorum. Beklerim. Ayrıca kendi Fatma Bunduk blog hesabım var. Orada da kişisel blogum. Yani burada hem cinslerim için kendilerine değer vermelerine, kendilerini ödüllendirmelerine, kendilerinin en iyi versiyonu yaratmalarına dair bir hesap açtım. Beklerim. Ve arkadaşlar bir haberim daha var. Çok güzel bir haberim daha var. Artık workshop düzenliyorum. Tabii ki Denizli'deseniz beklerim. Şehir dışındaysanız eğer Denizli'de o günlerde denk gelirseniz de beklerim. Haftanın bir günü yani Perşembe günleri düzenliyorum. Şimdilik konu olarak kitap ayracı bir yapımı ile ilgili eğitim vereceğim. Harika bir workshop olacak, eğlenceli bir workshop olacak. Birebir eğitim vereceğim. Bir günlük ve sadece iki kişilik kontenjandan oluşuyor. Çünkü ev ofisimde gerçekleştirdiğim için alan dar. O yüzden en fazla iki kişiyi kabul edebiliyorum. Ve harika birebir yüz yüze uygulamalı olarak bir kitap ayracı tasarımı yapmış olacağız. O kitap ayraçları, hatta 4 tane kitap ayracı olacak bir tasarımımızdan. Ve Üçü sizin olacak, biri bende hatıra olarak kalmış olacak. Yani kendi ofisimde şey yapacağım, vitrinime koymuş olacağım. Üçü de sizin olmuş olacak. İster kendinize, ister çevrenize verebilirsiniz, hediye edebilirsiniz. Çünkü o sizin eseriniz. Ve workshop ile ilgili bilgi almak istiyorsanız mail adresime yazabilirsiniz ya da yoruma yazabilirsiniz ya da ayrıca de Instagram'dan mesaj atabilirsiniz. Size yardımcı olmak isterim. Bu perşembe başlıyor 1 Ağustos'ta. Bakalım her perşembe olacak Allah'ın izniyle. Başka alanlarımız da olacak. Mesela işte kawaii çizimi, chibi çizimi, çocuklar için kawaii çizimi, hatta böyle çiftler için, işte sevgililer için de olacak böyle etkinliğimiz. Chibi çizimi, kawaii çizimi, kitap ayracı yapımı, sulu boya ile çiçek çizimi. Şimdilik bu kategoride yer alıyor. Zaman ilerledikçe başka şeylerde yapabiliriz. Belki atölye kiralayıp atölye yapabiliriz. Daha fazla ilgi olursa eğer workshop'umuza öyle bir şey yapabilirim. Evet, şimdi konumuza geçelim. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalımız niçin var? Bu kanalımız motivasyon için var. Bu kanalımız ilham için var. İlham dolu ürünlerimiz var. Küçük işletme günlüğü. Çok güzel bir dop dolu bir kanal. Fatofotofan TV. Bu videonun konusunun amacında bahsetmiştim. Bu videonun konusunda amacımız bugün gibi kendi potansiyelinizi keşfetmenizi ve kendinizi daha iyi tanıyabilmenizi sağlayacak, ilham verecek. Kendi potansiyelinizi keşfetmenizin önemi. Bir, kendi potansiyelinizi keşfetmek kendinizi daha iyi tanımanızı sağlar. Bunlar neler? Öz farkındalık, kişisel gelişim. Öz farkındalık, kendi potansiyelinizi keşfetmek, kendinizi daha iyi tanımanızı sağlayacak. Kendinizi tanıdıkça güçlü ve zayıf yönlerinizi daha iyi anlayacaksınız. Kişisel ve profesyonel hayatınızda daha bilinçli kararlar almanızı sağlayacak. Ve kendiniz tanıdıkça hangi alanlarda gelişim göstermeye ihtiyaç duyduğunuzu belirleyebilir ve bu alanlarda çalışabilirsiniz. İkincisi hedef belirleme ve başarı. Hedeflerinizi netleştirin. Kendi potansiyelinizi keşfettiğinizde neyi başarmak istediğinizi daha net bir şekilde belirleyebilirsiniz. Bu hedeflerinizi daha gerçekçi ve ulaşabilir kılar. Motivasyon ve azim. Potansiyelinizi bildiğinizde hedefleriniz için ulaşmanız gereken motivasyonu ve azmi bulmanız daha kolay olur. İş ve kariyer hayatında başarı. Doğru kariyer seçimi. Potansiyelinizi keşfetmek, Hangi kariyer yolunun size uygun olduğunu belirlemenize yardımcı olur. Bu da iş hayatınızda daha mutlu ve daha başarılı olmanızı sağlar. Liderlik ve etki, kendi yeteneklerinizi ve potansiyelinizi bildikçe iş yerindeki liderlik rolünü daha etkili bir şekilde üstlenebilir ve ekibinize ilham olabilirsiniz. Daha sağlıklı ilişkiler, empati ve anlayış. Kendinizi tanıdıkça başkalarını daha iyi anlamak ve onlarla daha iyi, daha sağlıklı ilişkiler kurmak için gereken empati yeteneğinizi geliştirmiş olursunuz. Daha iyi iletişim, öz farkındalık, iletişim becerilerinizi geliştirir ve çatışmaları daha yapıcı bir şekilde çözmenizi sağlar. Hayat kalitesini arttırma, mutluluk ve tatmin. Kendi potansiyelinizi keşfetmek, hayatınızda daha fazla tatmin ve mutluluk bulmanıza yardımcı olur. Kendi yeteneklerinizi ve ilgi alanlarınızı keşfetmek size daha anlamlı ve tatmin edici bir yaşam sunar. Stres ve anksiyetenin azalması. Potansiyelinizi bildiğinizde stres ve anksiyete seviyeleriniz azalır. Çünkü ne yapmanız gerektiğini ve nasıl yapmanız gerektiğini iyi bilirsiniz. Topluma katkı, pozitif etki. Kendi potansiyelinizi keşfetmek, topluma daha büyük ve pozitif bir etki yapmanıza olanak tanır. Yetenek ve becerilerinizi kullanarak başkalarına yardım edebilir ve dünyayı daha iyi bir hale getirebilirsiniz. Rol model olarak da kendi potansiyelinizi keşfetmek başkalarına da ilham verebilir. Başarılı insanlardan kısa kısa örnekler vereceğim şimdi. İki önemli isim. Biri Steve Jobs, biri de Oprah Winfrey. Steve Jobs'u hemen herkes bilir. Meşhur Apple'ın kurucusu. Steve Jobs kendi potansiyelini ve yeteneklerini keşfederek Apple'ı kurdu. Teknoloji dünyasında bir devrim yarattı. Winfrey kendi potansiyelini keşfederek medya dünyasında büyük bir başarı elde etti ve milyonlarca insanlara ilham oldu. Kendi potansiyelinizi keşfetmek hayatınızın her alanında size sayısız bir avantaj sunar. Kendinizi tanımak, hedeflerinize ulaşmak ve hayatta daha fazla mutluluk ve tatmin bulmak için önemli bir adımdır. İsterseniz bu bölümde kağıt kalem alabilirsiniz. Gerçekten önemli şeyler söyleyeceğim. Kendinizi tanımanın yollarını söyleyeceğim madde madde. Birincisi tabii ki günlük tutma. Önceki bölümlerde söylediğim gibi günlük tutarak canınızın sizi sıkan ne olduğunu ya da sizi mutlu edenler, mutlu verenlerin ne olduğunu öğrenmiş oluyorsunuz aslında günlük tutarak. Hatta geçmişe bir baktığınızda size Bayağı bir tecrübe edeceğiniz bir bilgiler, altın bilgiler yer alıyor. Yani hatalarınız, işte aldığınız riskler ve sonunda kazandığınız ödüller gibi. Yani kısacası günlük tutarak düşüncelerinizi yazmanın ve duygularını analiz etmenin yolları. Düşüncelerinizi, duygularınızı yakından analiz etmiş oluyorsunuz. İkincisi ise kendi kendine soru sorma. Güçlü ve zayıf yönlerinizi belirlemek için kendinize sorular soracaksınız. Mesela nelerden hoşlanıyorsunuz, nelerden hoşlanmıyorsunuz? Neleri yapmaktan mutluluk duyuyorsunuz ya da nerelerde sıkılıyorsunuz? O sayede bunları not olarak kendinizin zayıf ve güçlü yönlerinizi keşfetmiş olacaksınız. Hatta bu bir önceki bölümde de bunlardan bahsetmiştik. Tekrar bahsetmiş oluyoruz ve altını çizmiş oluyoruz aslında. Bir önceki bölümü izleyenler bilecek bunların ne demek olduğunu. Dediğim gibi altın bilgiler bunlar ve devam ediyorum. Geri bildirim almak. Aile, arkadaşlar ve mentorlardan geri bildirim almanın önemi. Kişilik testleri. Birincisi günlük tutmaydı. İkincisi kendi kendine soru sormaydı. Üçüncüsü geri bildirim almaydı. Dördüncüsü kişilik testleri. Kişilik testleri ve kişilik testini Google'dan rahatlıkla yapabilirsiniz. Çok güzel siteler var. Belirli başlıklarda söylersek MBTI, o ne diyor gibi siteler, başka siteler de var. Oradan kişilik testi yapabilirsiniz. Bazıları da zaten ücretsiz. Ücretsiz olanları da yapabilirsiniz. Son olarak da meditasyon, mindfulness, içsel farkındalık ve kendini keşfetmenin meditasyonun rolü. Böylece bunu bitirdik. Birkaç tane ilham verici hikaye anlatacağım size. Zaten önceki Steve Jobs'tu. Bu hikayeleri biraz daha yakından irdeleyelim. Mesela Steve Jobs, teknoloji ve tasarım dehası. Steve Jobs, Apple'ın kurucularından ortağı olarak bilinir. Jobs, genç yaşta teknolojiye ve tasarıma olan tutkusunu keşfetti. Reed College'den ayrıldıktan sonra kaligrafi dersleri aldı. Bu da Apple'ın ürünlerine estetik katmasını sağladı. Yani ürünlerinde estetik tasarımın temelini oluşturdu. 1985'te Apple'dan ayrılmak zorunda kaldı. Ancak Next ve Pixar ile büyük başarılar elde etti. 1997'de Apple'a geri döndü ve şirketi dünya çapında bir teknoloji devine dönüştü. Bu hikayeden çıkarılacak dersler ise tutkularınızı takip edin. İnatçılık ve kararlılık, estetik ve fonksiyonun dengesi. Bu hikayeden bunları çıkarıyoruz. İkincisi ise Oprah Winfrey, medya imparatoriçesi. Oprah Winfrey ise zor bir çocukluk dönemi geçirdi. Birçok zorlukla karşılaştı. Ancak medya dünyasında kariyer yapmaya karar verdi ve bu alandaki yeteneklerini keşfetti. 1986'da The Oprah Winfrey Show'unu başlattı ve program hızla büyük bir başarı kazandı. Oprah medyada etkili bir figür haline geldi ve kendi medya şirketini kurdu. Bundan çıkarılacak dersler ise 1.
Azim ve dayanıklılık. 2. Kendi yolunuzu çizin. 3. Topluma katkı. Topluma katkı derken onu da bir açıklayalım. Oprah başarıya ulaştıktan sonra topluma geri dönmeye ve başkalarına yardım etmeye odaklandı. Üçüncüsü ise Elon Musk. Yenilikçi bir girişimci. Elon Musk çocukluğundan beri teknolojiye ve yeniliklere ilgi duyuyordu. İlk büyük başarısını PayPal'ın kurucularından biri olarak elde etti. Daha sonra SpaceX ve Tesla'yı kurarak uzay yolculuğu ve elektrikli araçlar alanında devrim yarattı. Ayrıca SolarCity ve Neuralink gibi şirketlerle yenilikçi projelere imza attı. Bundan çıkaracak dersler ise büyük düşünmek, risk alma cesareti, çözüm odaklılık. Dördüncü örneğimiz ise, hikayemiz ise Malala Yusufzay, eğitim savunucusu. Malala Yusufzay, Pakistan'da kız çocuklarının eğitimi için mücadele eden tek aktivisttir. Taliban'ın kız çocuklarının okula gitmesini engelleme girişimlerine karşı çıktı. Ve bu mücadele nedeniyle suikasta uğradı. Ancak bu olay onu durdurmadı. Nobel Barış Ödülünü kazandı ve dünya çapında eğitim hakkı için çalışmaya devam etti. Çıkarılacak dersler cesaret ve kararlılık, eğitim ve bilinçlenme ve global etki. Yani tüm dünyayı etkileyen. Kendi mücadelesiyle dünya çapında milyonlarca insanları etki etti ve eğitimin önemini hatırlattı. Bunlardan çıkarılacak genel dersler ise tutkunuzu takip edin. Tekrar hepsini özetlersek, birincisi tutkunuzu takip edin. Başarı genellikle sevdiğiniz şeyler yaparken meydana gelir. Tutkulu olduğunuz şeyleri yaparken meydana gelir başarı. Tutkunuzu keşfedin ve bu alanda kendinizi keşfedin. Bu alanda kendinizi geliştirin. Azim ve kararlılık. Zorluklarla karşılaştığınızda hemen pes etmeyin. Kararlı ve azimli olun. Engelleri aşmak için mücadele edin. Üçüncüsü, kendi yolunuzu çizin. Kendi benzersiz yolunuzu çizin. Kendi kurallarınızı belirleyin. Başkalarının ne dediğine aldırış etmeyin. Dördüncüsü ise topluma katkı. Başarıya ulaştıktan sonra topluma geri dönmeyi unutmayın. Başkalarına yardım etmek ve dünyayı daha iyi hale getirmek için çalışın. Beşincisi ise büyük düşünün ve risk alın. Büyük hayaller kurun ve bu hayalleri gerçekleştirmek için risk alın. Büyük başarılar genellikle büyük risklerle gelir. Ve son olarak da Eğitimin gücüne inanın. Kendinizi sürekli olarak geliştirin. Eğitin. Yeni şeyler öğrenmekten asla vazgeçmeyin. Eğitim dünyayı değiştirme gücüne sahiptir. Ve en tatlı iş bölüme geliyoruz. Kitap ayraçlarımı tanıtmaya, potansiyelinizi bir ileri seviye taşıyacak kitap ayraçlarımı tanıtmaya. Hepsi motivasyon dolu. Ajandanızda, kitaplarınızda kullanabilirsiniz. Birincisi bu. Kendi çizimimden oluşan tasarım baskısı kendime ait. Dediğim gibi bu kitap ayraçlarını workshop dersinde de beraber yapmış olacağız. Kendi tabii tasarımınıza beraber oluşturduğumuz, sizin hayal gücünüze bağlı, sizin tasarladığınız kitap ayraçları. Yani bu size böyle elinizde taşımış olacaksınız. İsterseniz motivasyon sözü de yazabilirsiniz aynı bunun gibi. Başvurmak için mail adresimden bana ulaşabilir ya da Instagram'dan yazabilirsiniz. Ya da yoruma da yazabilirsiniz. Ama detaylı bilgiler için tabii ki mail adresimden ulaşırsanız daha iyi olur. Detaylı bilgi için mail adresimden ulaşırsanız daha iyi olur. Evet, bu kitap ayrıcımda da diyor ki hayatta parayla alınamayacak en değerli şey senin derdini kendi derdi gibi gören dosttur. En güzel sözlerden biri. Her şey sana karşıymış gibi görünmeye başladığında bir uçağın rüzgarla değil, rüzgara karşı havalandığını unutma. Hayallerinin peşinden koş. İstersen ve çabalarsan hayallerin çok uzakta değil. Bu da böyle. Yukarı Bak filminden esinlenmiştim bu çizimde de. Allah geciktiriyorsa güzelleştiriyordur. Sabret Galata Kulesi çizimine kitap ayrıcı. Tabii ki olmazsa olmaz patron kız. Bu da gerçekten sizi motive edecek. Yaptığınız işle ilgili kendi işinizin patronu hissiyatı verdirecek. Kendi güveninizi arttıracak bir kitap ayrıcı. Bir diğeri de bu. Hayat kısa, kuşlar uçuşuyor. Anın değerini bilmek gerekiyor. Fazla yarını, fazla dünü düşünmemek gerekiyor. Anda kalmak gerekiyor. Su gibi olmak gerekiyor. Yani anda kalıp akışkan bir şekilde devam etmek gerekiyor. Kitap ayraçlarımız da böyle. Bu kitap ayraçlarımız size özel şu an İndirimde kampanya kodunu açıklama kısmına bırakıyorum. Shopier mağazamdan alışveriş yapabilirsiniz. Bu kitap ayraçlarından sipariş verebilirsiniz ve daha fazlası var tabii ki. Kitap ayraçlarının daha fazlası var. Hepsini gösteremedim. Beklerim. Ve bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videonun sonuna kadar izlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Ve bu videomuzda sizin böyle örnek rol aldığınız biri var mı? Yoruma yazın. Yani böyle hikayesini beğenip esinlendiğiniz biri var mı? Yoruma yazabilirsiniz, paylaşabilirsiniz. Ve bu videomuzun en çok beğendiğiniz, bu videoda en çok beğendiğiniz kısım hangisi? Lütfen onu da yoruma yazın. Merak ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. 6. bölümümüzle devam edeceğiz. Allah'ın izniyle. Serimiz toplam 8 seri. Ve şu an biz 5. bölümünü tamamlamış olmuş olduk. Haftaya da 6. bölümle zorluklarla başa çıkmadan bahsedeceğiz. Yani o bölüm de çok faydalı. İzlemenizi tavsiye ediyorum. Bundan sonraki videolarımız pazar akşamı yayında olmuş olacak. 9 civarında. Beklerim bir sonraki videomda. Instagram hesabımı, TikTok hesabımı da beklerim desteklerinizi. Snapchat'te de izlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Since you're in it, so it kills me when you don't feel enough.
Sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.
Your heart's the purest I've ever seen, so it kills me when your days are rough. 'Cause to me you are the light that makes the darkness disappear. Every demon I